Evet, bugün gözünüz yanmadan nasıl soğan soyulur sizlere onu göstereceğim. Dolabımızın içine bir adet bıçak koyuyoruz. 15 dakika donduruyoruz. Ama kaliteli bıçak koyun yani. Gidip meyve bıçağı koymayın aminim. Bakalım gözlerimiz yanacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay tövbe station. Oy başını yemeye senin. Biraz önce soğanlar ağladı mı bana mı öyle geldi? Oğlum bir şeyler oluyor ya. Öleceğim burada, vallahi öleceğim. Hay aha bu soğan İsmet. Lan hoş gelme üstüme. Anasının kafasını tıraş ettiğim seni. Aa ne la? La bu beni bir tutarsa var ya bir çuval soğanı götüme saplar aminim. Bir uçan süpürgesi eksikti anasını satayım. İsmet gel abi, bunların senin çocuğun olduğunu bilmiyordum. Ala ala geri vereyim. Hoppala. <laughs> Yer şimdi siktir git.
<laughs> Çocuklarım hepsi bokuna belenmiş.
Aha kafası yarıldı. Neyse şunları tavuklara vereyim. İsmet de tribe girmiş işte. En sonu dürümün arasına koyup yiyecekler size.